Öncelikle Türk ekonomisi gerçek anlamda büyük bir darboğazı atlatıyor. Tahmin ediyorum ki ben bu stresli ve sıkıntılı ortam bir süreç daha devam edecek. Muhtemelen en iyi politikaları uygulayarak iki veya iki buçuk yıl sonra ancak normale dönebileceğiz. Konjektür anlamda görebildiğimde şu anda Şahin ve ekibinin insanlarda olumlu bir hava oluşturması, özellikle yıl, yurt dışı tecrübesi olması, yurt dışı ilişkilerinin iyi olması büyük ihtimal Türkiye açısından büyük bir avantaj. Ancak buradaki en büyük bilinmeyen denklem Sayın Cumhurbaşkanı'nın ekonomiye daha önce olduğu gibi müdahale edip etmeyeceği konusu. Eğer Sayın Cumhurbaşkanı gerçekten bütün yetkiyi Şahin'e verecekse ve Şahin kendi ekibiyle bildiği politikayı, yani bizim radikal dediğimiz politikayı uygulayabilirse gerçek anlamda bir buçuk iki yıl sonra normale dönmeye başlayacağız. Ancak bu süreçte çok ciddi bedeller ödeyeceğiz. Öncelikle mallara ciddi zamlar yapılacak. Zam demek ekonomide enflasyon demektir. Artı bu bağlamda yeni vergiler çıkacak. Yani bizim düşüncemizin dışında vergiler çıkacak ve bütün insanlar, tahmin ediyorum ben, bu vergilerden ve bu zamlardan muzdarip olacaklar. Bir boyutu bu. Bir diğer açıdan bizim en ciddi problemlerimizden birisi dış ticaret açığımızı bir türlü kapatamamamız. İlk beş ayda geldiğimiz noktada yüzde kırk iki artış var dış ticaret açığımızda. Bu rakamsal baza vurduğumuzda yıl boyunda yüzde yüze yakın bir açık olacak, oluşturacak. Bütçe açığımız çok ciddi. beş yüz milyar civarında bütçe açığımız var. Muhtemelen bir nokta iki ile bir buçuk trilyon civarında açıkla kapatacağız. Daha önceki yıllarda bütçe açıklarını yamalık gibi böyle küçük rakamlarla biz revize ederdik. Büyük ihtimal Temmuz'da hükümet yeni bir bütçe daha yapmak zorunda kalacak. O da bir başka sıkıntı. Bir diğer açıdan kredilerle ilgili çok ciddi sıkıntılar var. Şu anda yedi farklı kredi kullanılıyor Türkiye'de. sekiz buçuk normal repo faizi haftalık. Yaklaşık yüzde kırk civarında şu anda bankaların uyguladıkları faiz var. Kendi aralarında yüzde kırka yakın yine faiz gecelik uyguluyorlar. Bir tarafta, diğer taraftan dolara en son duyduğum kadarıyla on gün önce bankalar yüzde kırk dolara faiz ödediler. yüzde yedi e, kur korumalıya aylık faiz ödediler. yüzde doksanı geçiyor. Dolayısıyla böyle bir atmosferde bankalardan, yani yüzde kırkın üzerinde aldığı parayı siyasi erk diyor ki siz bunu yüzde on yedi on sekizde diyor piyasaya verin. Bankanın bunu verebilme şansı yok. Mümkün değil. Vermediği anda cezalandırıyor yüksek faize verdiğinde. beş yıl vadeli yüzde sekiz buçukta hazine bonosu al diyor. O da almıyorum diyor. O zaman faize para verme diyor. O da vermeyeceğim diyor.
Dolayısıyla sistem de kilitlendi. Yani şu anda Türkiye'de ticaret kilitlenmiş durumda. Çünkü takdir edersiniz ki biz krediye bağlı bir milletiz. Yani biz krediyle iş yaparız. Likit kendi paramızda, sermayemizde değil. Yani bir katı ise on katı kredi kullanarak yaparız. Siz bu sistemi eğer çalışmaz hale getirirseniz bir taraftan yatırım, üretim dururken diğer taraftan ihracat, en tehlikesi de istihdam. Yani yeni istihdam olmadığı gibi çalışan insanlar işten çıkartılacak. Bunun bedeli çok ağır olacak. Temmuz'da yine hükümetin belirlediği kadarıyla memur ve işçiye zam var. Çok büyük ihtimal bu daha da dengeyi bozacak. Ben e, verilen paraya karşı değilim. Ama piyasada ne olacağının farkındayım. Ve yine enflasyon olarak verdiği paranın belki birkaç katı ürünlere intikal edecek. Bunun bedeli de bu insanlar ödemek zorunda kalacaklar. En yine büyük tehlikelerden birisi kur korumalı mevduat diye bir el bombası var elimizde. yüz otuz milyar dolar şu anda biriken orada para var. Bunu yaklaşık olarak e, söylediğim gibi en son yüzde kırklarla ifade edilen rakamla dolara çevirip faiz ödüyorlardı. Bu faiz oranını e, bankaların kaldırabilme şansı yok. Türkiye'nin kaldırabilme şansı yok. İşin en dramatik tarafı da şu, görebildiğim kadarıyla siz bu parayı rantçıya veriyorsunuz. Yani parası olan insan para babasına ödüyorsunuz. Ödeyen insanlar da daha çok asgari ücretli veya vergi ödeyen insanlar. Onların sırtından çıkıyor. Bir kere bu kur korumalı denen beladan çok kısa sürede en az hasarla kurtulabilmemiz önemli. Ancak içinde yaşadığımız şartlarda hazinede ne var, nasıl öderiz derseniz yirmi bir yıldan beri ilk defa ikisi rezerve ulaştık hazine olarak. Resmi TÜİK rakamlarında yaklaşık yetmiş dokuz milyar dolarda swap hariç şu anda eksideyiz Merkez Bankası'nda. Yani siz yetmiş dokuz milyar doları bulup Merkez Bankası kasasına koyduğunuzda borcu sıfırlıyorsunuz. Ondan sonra yukarı doğru çıkacak. Bunu bugünkü şartlarda yapabilme şansımız yok. En iyimser pozisyonda şu anda yaklaşık yüzde yirmi beş, on sekiz buçuktan doları aldığımda fiyat yukarı doğru çıktığında yüzde yirmi beşe ulaştı. Bizim aylardan beri söylediğimiz en az yüzde otuzluk bir devalüasyonda açık olarak ben söyleyeyim. Muhtemelen bu rakamı da geçecek kademeli olarak, olarak ve bu konuda da Şimşek kararlı. Yani kurları piyasanın gerçek reel rakamına yaklaştıracak. Bir diğer açıdan da tahmin ediyorum ben, Merkez Bankası'nın ilk toplantısından başlayarak bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanı'nın ekonomik kurtuluş savaşı başlattığım dediği süreci tersine çevirecek ve faizler ilk defa yukarı doğru yirmi bir Ekim iki bin yirmi birden beri yukarı doğru çıkmaya başlayacak muhtemelen. Fakat kaç oranda çıkartırsanız çıkartın piyasanın gerçek, e, problemini çözecek noktaya gelmek çok güç olacak, zor olacak. Ben bu süreci çok merak ediyorum veya bundan sonra faizlerin alacağı pozisyonu çok merak ediyorum. Ee, yine geçtiğimiz haftadan bir rakam vereceğim, resmi rakam. Factoring kuruluşları yüzde yüz onla, bu verdiğim rakam gerçektir. Ee, çek, e, kırdılar. Yani esnafın, tüccarın çekini yüzde on, yüzde yüz on faizle kırdılar. Dolayısıyla siz böyle bir ortamda hala yüzde sekiz buçukla sembolik faizle durmaya çalışırsanız çökersiniz. Bir diğer te- tehlike mesela, e, gördüğüm kadarıyla incelediğim, incelediğim rakamlarda iki bin yirmi yılı orta vadeli, e, planda, projede Türkiye'de iki bin yirmi yılında doların sekiz nokta doksan bir olarak değeri be-, belirlendi. E, bağışlayın, altı nokta doksan bir belirlendi. iki bin yirmi üç içinde bulunduğumuz yıl yüzde sekiz lira olacak denildi. Bunu belirteyim. Şu anda içinde bulunduğumuz an zaten onun üç katı dolar. Yani sekiz lira dolar değeri belirtilirken iki bin yirmi üç için açıklanan, e, orta vadeli programda içinde yaşadığımız gün üç kat. E, ilk iki bin yirmide de altı nokta doksan birde öyle bir rakam tutturamadılar tabii. Ben, e, aslında Devlet İstatistik Enstitüsü'nün verdiği rakamların veya, e, ekonomi yetkililerinin verdiği rakamların tutmamasının özellikle yabancı yatırımcı üzerinde çok ciddi sıkıntılar oluşturacağını biliyorum. Ve yine, e, geçtiğimiz hafta hafızam beni yanıltmıyorsa Uluslararası Ekonomi, e, Baş Koordinatörü Robin Kurtz'un bir açıklaması oldu. E, enstitüsü, enstitü şeyi bu, baş ekonomisti dedi ki Türkiye Arjantin olma yolunda hızla ilerliyor ve yabancı yatırımcılar Türkiye'yi portföylerinden, e, bir daha almamak kaydıyla çıkartıyor dedi. Bu çok tehlikeli bir şey. C D S notlarımız, e, seçimden on beş gün önce dört yüz seksenden başladı. sekiz yüze çıktık. Şu anda beş yüzlere geri geldik. Yani yurt dışından kredi bulma şansımız çok az. İç piyasada para yok, çevirebilme şansımız çok az. Ben, e, şu anda oluşturulan kabinenin belki Türkiye için az da olsa bir şans olduğunu düşünüyorum. Buna da inanıyorum, destekliyorum da ama umarım, e, Sayın Şimşek bu çok zor şartlarda Türk ekonomisini belirli boyutta nefes alacak noktaya getirir. Aksi halde gideceğimiz yer tamamıyla uçurum. En büyük endişem, en büyük kaygım bu. Demin sorduğunuz sorunun cevabı da dolar çıktığı sürece altında çıkmak zorunda. Bir diğer açıdan dünyada enflasyon olduğu sürece altının onsu da çıkmak zorunda. Dolayısıyla altın iki bacaklı çıkar. Bir ons diğer dolardan muhtemelen hem ons hem dolar besleyerek altını daha yukarı noktalara doğru çekecektir diye düşünüyorum. Belli bir trendde ama ölçek olarak yukarı doğru oran vermiyorum.
Yani şeye oran vermiştim ben dolara yüzde otuz diye. İçinde bulunduğumuz gün yüzde yirmi beşe geçtik. Onu biliyorum ama altında yüzde otuz demiyorum. Zaten altın yüzde otuz kazanıyor şu anda dolarla çakıştırdığınız ama bundan sonra altının hem dünyada yönü yukarı hem de Türkiye'de yukarı olacak. E, mümkün olduğu kadar e, döviz değil de ben altına yönlenmelerini öneririm. Nedeni demin belirttiğim gibi iki bacaklı çıkar altın. Bir diğer açıdan da daha çok tasarruf amaçlı altına yönlenmelerini, yani bilezik veya o sikke dediğimiz yuvarlak darp ayının bastığı altınlara yönlenmelerini arzu ederim. Ama tabii ki <clears throat> e, alyansa takacak, kolye de takacak ama onları biraz sınırlı tutmalarını öneriyorum. Tabii ki elinde tutmalar, yastık altı derken banka artık tehlike. Ben altını satmamalarını öneriyorum, açık olarak söyleyeyim, ama ihtiyaçları olmadığı sürece, ihtiyaç varsa bozduracak. Aksine paraları varsa veya para buluyorlarsa öncelikle dövizden önce altına yönlenmelerini tavsiye ediyorum.